Merhaba herkese. Hmm, güzel bir haberle geldim. Ee, çok güzel bir haber bence benim için. Ee, birçok kişi için de öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, bugün iki üç gündür Kayseri'deydim. Çok kıymetli bir arkadaşımın yanında. Ee, birlikte biliyorsunuz ki antik yerleri geziyorum. Çünkü antik yerlerin e, bilgeliği var. Antik yerlerin e, sonuç olarak orada yaşamış olan topluluğun ulaşmış olduğu bir bilgi seviyesi, bilinç seviyesi, tekamül seviyesi, bilgelik seviyesi var. E, ve biz kendi bilincimizde bunları hatırlamak, bunları aktive etmek için bu alanları aktive ederek ilerliyorum. Gidebileceğim kadar çok yere gitmeye çalışıyorum. Duyduğum her yere gitmeye çalışıyorum. Ve her zaman söylediğim gibi kendi bedeninize ve kendi kök çakranıza ve kendi çakralarınıza, bilincinize, anılarınıza, hatıralarınıza kazı yaparsanız dünyada, dünyanın yerinin altından da bize ait bilgiler çıkacaktır. Çünkü çıkan hiçbir bilgi yeni değildir aslında. Biz sadece hatırlarız ve hatırladığımız an realitemizde bilgisi e, zuhur olur. Bugün de e, Kültepe'ye gittik. Hmm, ve Kültepe henüz kazılmış bir alan değil tam olarak. Çünkü altmış metre derinliği var ve şu ana dek iki metresi kazılabilmiş. E, çok büyük bir alan olduğu düşünülüyor. Fakat e, o kadar fazla henüz kazı yapılmamış. Hmm, yanında da t-, terk edilmiş bir köy var. Orası da gerçekten çok esrarengizdi. Kültepe Kaniş Karum olarak geçiyor. E, ve Hattuşa Kralı Anita'nın yaptırdığı bir alan. Ve sadece orada Hattuşaların değil, farklı medeniyetlerin de orayı e, kullandığı bilgisi mevcut. E, şimdi paylaşmak istediğim ve coşkusu ve heyecan içerisinde olduğum şey şu. Oradan geldikten sonra e, arkadaşımla e, bazı dişil anılar kendinden, kendiliğinden dökülmeye başladı. Tabii e, o anlatıyor. Ben e, onu sözümle destekleyerek, sözle, kalple, yapabileceğimiz her şeyle sevgiye dönüştürerek o anıyı temizliyoruz Akaşa'dan, bütünden, dünyadan, olduğumuz alandan, kendi bilincimizden, kendi kalbimizden ve dişil enerjiden ve eril enerjinin üzerinden. Ee, ben söylediğim zaman da o yapıyor. Yani tamamen öz şefkat, öz sevgi, e, yükseliş ve hakikat üzerine böyle e, bu duygular ve bu mentaliteler çerçevesinde dişil olan, yani dişillikle ilgili anılarımızı dönüştürdük. Mesele sadece zaten dişil de değil. Çünkü sonuç olarak bir eril dişil rolü ve provası oluyor aslında. Çünkü yaşadığımız şeyi tek başımıza yaşamadık. Erillerle beraber yaşadık ve bu da aslında dişile, erille ilgili. E, aslında erillerin öyle olmayıp da Biz o şeyi tecrübe ettiğimiz için kayıtların o şekilde bilincimize işlediği de aşikar, erilleri de özgürleştirdiğimiz bir sohbet ve şifa alanı gerçekleştirdik. E, onun ardından sohbeti bitirdik. Bu yaklaşık iki saat kadar sürdü. Onun ardından Instagram'da ilk denk geldiğim şey Kültepe'nin altında çıkan yirmi üç bin, yirmi üç bin, yirmi üç bin. Yani bu dile kolay bir rakam. yirmi üç bin. Ki orada yirmi üç tane bile çıksa dünyayı değiştirir. Bir tanesini tam anlamıyla ve hakkıyla okusak ve yayınlasak bir tableti. Bakın arkeoloji ve tarih bu denli önemlidir ve çok daha da önem kazanacaktır. Önce Türkiye'de, sonra dünyada ve Türkiye bir arkeoloji e, ve tarih merkezi olarak ünlenecek. Ve buraya akın akın turistler gelecek ve burası bir turizm harikası olacak ve ekonomi dallarından bir tanesi de bu olarak yükselecek. Biliyorsunuz bir yere gittiğim zaman sadece o alana tarihi açıdan bakmıyorum. Bu yeni dünya için nasıl bir görev görür? Bu ekonomi için nasıl bir görev görür? Bu e, bütün için nasıl bir görev görür? Enerjisel olarak nasıl bir görev görür? Yeni dünya için nasıl görev görür? Yani birçok parametre açısından düşünüyorum. Bunları da o yüzden vermek istedim. Bakın yani neyle gidiyoruz ve nelerle dönüyoruz aslında. E, ardından çıkan Instagram'da e, haberlerde e, karşıma gelen ilk şey Kültepe'nin altında yirmi üç bin çivi yazılı tabletin bulunmuş olması ve bunlarda kadın haklarından bahsediliyor olması. Ve burada e, evlilik için mesela e, resmi bir kayıt ve boşanma var. Ve boşanmada çiftlerin eşit hak al- alıyor olması. E, ve kadının birçok konuda e, yaşam pratiğinde öncelikli olması. Zaten gerçekten çok şaşırdığım bir şey var. O da bu, bu, bu realitede kadın üzerine yazılan bu hikayenin nasıl böyle bedene, yani o kadar kavram var ki, o kadar kavram var ki nasıl ikna edilmiş insanlar diyebiliyorum. Bunu da onurlandırıyorum elbette. Ben buradaki soruyu başka bir amaçla soruyorum çünkü o da dönüşsün. Soru soruluyor ki cevabı dönüşsün ki soru dönüşsün ki ortada böyle bir soru kalmasın. Çünkü böyle bir mevcudiyet kalmasın ki bu da soruya soru sordurmasın şeklinde. E, haberi okumanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Galaktik İnsan Uygarlığı sayfamda haberi paylaşacağım. E, ve meclisin yarısı kadın oluyor diye bir sayfada gördüm ben onu. Dileyen olursa haberi okuyabilir. E, e, istemezseniz tabii haberi okuyup çıkabilirsiniz. İsterseniz takip edebilirsiniz. E, Beni takip edebilirsiniz. Galaktik İnsan Uygarlığı ve Rabia Nur Konaşoğlu adında iki sayfam var. Ee, gerçekten en çok istediğim şeylerden biri çalışmaların artık tezahür olmasıydı. Çünkü uzun bir süredir kendi yatağımda uyumuyorum. Hmm, uzun bir süredir bir dinlenme yaşamıyorum. Onurlandırıyorum. Bunu gerçekten aşkla ve sevgiyle yapıyorum. Ee, hak için yapıyorum. Adalet için yapıyorum. Dünya için, insan için, senin için, benim için yapıyorum. Gani gani hoş olsun, sevgi olsun. Diyordum ki yani bir tezahür göreyim. Ya benim de mükafatım olsun. İnsanım ya ben de. Hani mükafatla ilerleyeceğim, motiveyle ilerleyeceğim, destekle ilerleyeceğim. Ve bunu konuşmanın iki dakika sonra görmüş olmam ve arkadaşıma, arkadaşımın bana şu an dişil enerjide çok şey dönüştürdük. Hani ağladık, gözyaşı döktük. İçimiz e, yer yer e, zorlandı. Ama şu an kolektifte çok şey dönüştü dedik birbirimize. Ardından iki dakika sonrasında o yazıyı karşımda görmek sanki bana altın madalya gibi hissettirdi yani. Al bu da senin ödülün demesi gibi Yaradan'ın gibi hissettim bir an. Her zaman söylediğim gibi haber, haberin bir kısmında da şu yazıyor. Topraklarımızdan gerçekler fışkırıyor. Ne kadar güzel bir tespit ve yaratım. Ve bunu tekrar söylemek istiyorum. Topraklarımızdan gerçekler fışkırıyor ve de fışkıracak. Ve de onun öncesinde terk edilmiş bir yerde Kültepe'den geçtikten sonra bir sandık bulduk. O sandığı bulmadan önce kapalı bir kapının ardından arkadaşım burada bir sandık var dedi. Ve o sandığı bulduk. Ve o sandık terk edilmiş o köyde ve terk edilmiş o evde, on dokuz numaralı evde sandığın içinden dişil enerji çıktı. Yani benim için keyifli bir yolculuk ve paylaşmaktan da çok keyif alıyorum. Katkı olması niyetiyle. Hmm, daha çok şey çıkacak. Çok fazla şey çıkacak Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarının altından.
Öyle bir şey ki yerin altı, yerin üstü, yerin üstü, yerin altı olacak. Her rehberlerim de söylüyordu bunu. Üsttekiler alt, alttakiler üst olacak. İnsanlık olarak da, devlet olarak da, millet olarak da. Çünkü aslında sıfır noktasında hepsi aynı düzlemdedir ama şimdi burada realiteyi akslar şeklinde yaşamayı onurlandırmış bir varlık türüyüz. Şimdi bir de bunu göreceğiz. iki bin yirmi üç de bununla ilgili bir rakamdır. Birçok şeyin özgür kalacağı ve aslında iki bin yirmi üçte özgür kalacak birçok şeyi zaten özgürleştirdik. Ee, madde aleminde iki bin yirmi üçte gerçekleşecek. Bir de madde aleminde de gerçekleştirecek diyelim. Çünkü bu çoktan bozuldu. Bu bozulmasa biz şu an konuşuyor olamayız. Dilimizden zuhur olmaz. Bu bile bir anlam ve önem. Ee, turizm sektöründe ciddi anlamda büyük bir kaynak çıkacak yerin altından hmm, ve gerçek değerleri anlaşılacak, öz değerine gelecek olan her şey Türk lirası gibi, Türk tarihi gibi, Türk arkeolojisi gibi ee, ve buradaki antik alanlar, eski alanlar gibi ki buralar bana göre eski değil, devamlı yaşar haldedir ve devamlı bir bilgelik enerjisi aktive eder. Sizin bilinciniz ne kadar buna açıksa o kadar algılar ve o bilgeliği kendi beden, bedeninde ve alanında aktive ederek dünyaya sunmaya başlar. <sighs> Bugünü onurlandırıyorum, yolculuğumu onurlandırıyorum. Benimle olan arkadaşlarımı onurlandırıyorum. Bugün o arkadaşımı onurlandırıyorum. Ee, dinleyenleri, katkı olmak isteyenleri ve bunları dinledikten sonra hep altına şey yazıyorlar mesela, bütüne katkı olsun. Ne kadar keyifli. Bütüne katkı olsun. Yani aslında tamamlıyorlar videoyu. Bu video sadece bu video değil. Burada konuşulanlar sadece burada konuşulanlarla tamamlanmıyor. Buranın tamamı, buranın altına yorum yapanlar, bütüne katkı olsun diyenler, beni destekleyenler aslında her şeyle ve herkesle bir bütünleşiyor. E, çünkü bu enerjinin tek parçası bu video ve ben değilim. E, bu videoyla beraber olanlar da, beğenenler, işte çalışmayı görenler, emeği görenler, görüp onurlandıranlar, hepsine tek tek onurlandırıyorum ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Bakalım yolculuğumuzda daha neler var. Varlığını, varlığımı, varlığımızı onurlandırıyorum. Amenna ve sadakna.